Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Yaptım, yapmadım challenge çekiyoruz.
burada da sorularımız var.
Soruları biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Sizle birlikte soruları öğreneceğiz.
Hiç bakmadım.
Bir Emir, bir ben. Sırasıyla gidiyoruz işte.
Şimdi başlıyoruz. YouTube'un derinliklerine dal, dal, daldın mı?
Dalarım.
Daldın mı? Derinlikleri dediğine göre ben de yapmadım.
<laughs> Yapmadım. Arkadaşlar bu arada bu yapmadım, bu yaptım bilirsiniz.
Aynen. Yapmadım, yaptım.
O zaman soruyorum. Burada kalsın.
Tamam.
Defalarca izlediğim dizileri izledin mi?
Yaptım.
Ben de yaptım.
Kuzey Yıldız'ı hep izledim mesela bölümleri.
<laughs> Aynı bölümde tekrarını. Hadi.
Uyudum. Bunu herkes yapar oğlum.
Yani <laughs> ne alakaysa neyse. Soruyorum. Instagram'da dolaştın mı?
Dolaştım mı?
Evet.
Yaparım. Etrafı topladım mı?
Evet <laughs> bazen. Özel şöyle yapacağım ben. Şöyle orta. Bazen. Evet. Ben söyleyeyim. Arkadaşlarını aradın mı?
Çok.
Çok saçma sorular arkadaşlar. Neyse D M'den ümitliğimiz var.
Yürüyüşe çıkarım. Yani oyun oynamaya çıkıyoruz, yürüyüş sayılır <laughs> bence.
Yok o, o yürüyüş sayılmaz.
Ya parkta yürüyüş yapıyorum ben. İkimiz çıkıyoruz ya.
Oyun sayılmaz. <laughs> Evet. Hiç hayır yok. Hayır de.
Duşa girdim mi? Yok ya, girmedim ben. Senede bir yapıyorum. Allah.
Evet. Yemek yaparım. Yemek yaparım. Salçayla, göbek atarım, kalçayla.
Yaparım.
Ben de yaparım.
Tost, yumurta, ondan sonra makarna.
Temizlik yapar mısın?
Temizlik yaptım mı?
<laughs> Yani bazen yapıyorum ama hayır. Çünkü genelde yapmıyorum.
Bence ben de. Şimdi tatile gittin mi?
Tatile gittin mi? Komik selfie çekindin mi? <laughs>
Pijama partisi yaptın mı?
Biz ikimiz niye niye farklı olsun? Millet diyecek ki.
Luna Park'a gittin mi?
Ne yapar?
Cazibe Luna Park sayılıyor değil mi?
Evet.
O zaman.
Doğum günü partisine gittim mi?
Ay pardon.
Ben hayra mı kaldırmışım? Evet evet. Söylüyorum. Bir kursa gittim mi?
Ee, bir kursa gittik.
Sen iki kere gittin mi?
Gittik mi? Gittik mi? Tabii ki de gittik. Kur'an kursuna gittik. Yüzme kursuna gittik.
Aynen öyle. Çok kursa gittik.
Yüz maskesi yaptım mı?
Abim yaparken arada hemen alıyordum kremi, bir siliyordum yüzüme simsiyah.
Ay, yüz maskesi diyor. Krem değil.
Nasıl?
Böyle yüz maskeleri oluyor ya, takıyorum yüzüne ondan.
Şeyde oluyor ya böyle bu şey yapıyor, ondan sonra soyuyor.
Gibi krem sayılmaz ama ben yaptım.
Ya eğer o yüz maskesi ise yapmadım, benim dediğimse yaptım.
Sen yapmamışsın. İlk defa farklı. <laughs> Ya şöyle yap. Tam tersi. Heh. O böyle, benimki böyle. <laughs> Gizli dil oluşturduk mu?
Ee, evet.
Ne?
Okumadık adı. Kuş dil.
Ne?
Yok yok pardon.
O kuş dilini biz oluşturmadık.
E, spor veya egzersiz yaptım mı?
Bir kere farklı olsun abi ya. Sinemaya gittim mi? Buna kim gitmemiştir ki?
Ben de.
Devam.
Ee, bir dizi bitirdik mi?
Bir dizi bitirdim.
Bitirdim mi?
Bir sürü bitirmek istemediğim dizileri bitirdim ya. <laughs> Aynı giysiden aldın mı?
Olmadı. Neden oldu?
Ben.
Uzun uzun dertleştin mi?
<laughs>
Dur pardon, aynı giysiden. Ha yok, almadım ben.
Aldın mı? Aynı yalana ortaklık oldun mu? <laughs> Ben de bir sürü ortaklık var. Evet. Sınavda kopya çektim.
Sınavda kopya çektin mi?
<laughs> Ben ikisi seni bekliyorum. Ne kuzusu?
Ne sussun abi, devam et.
Bakışlarla anlaşıyor muyuz? Yani şöyle şöyle yapınca anlaşıyor muyuz?
Tabii ki de anlaşıyoruz.
Tabii ki de anlaşıyoruz. Ben şey yapıyorum hemen anlıyor.
Ee, Priv hesabı aç. Baş, Priv hesabı açtın mı?
Açtın mı?
Priv sahte mi?
Ben sen evet kaldırırsın diye böyle kaldırıyorum.
Şifre sende.
Şifrelerimizi biliyor muyuz?
Ben bilmiyorum seninki.
Nasıl bilmiyorum lan? Kaç kere gözünün önünde açtım. Ben de bilmiyorum. Ben kaç kere açtım?
Sen nasıl bilmiyorsun?
Yeni şifrem var.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Yok bin dokuz yüz beş değil mi?
Hı hı, değiştirdim.
O zaman bilmiyorum. <laughs> Sen nasıl beni bilmiyorsun? Gözünün önünde yüz kere şifre açtım. Sanal oyunda eş oldunuz mu?
Reply.
Reply. Ee, kıyafetlerimi kaya, kıyafetlerini değiştir. Değiştin mi? Yok değişmedin Allah Allah.
Değiştirdiniz mi?
Ha. Anladım şimdi takas yani. İki.
İkimizin şarkısı var mı? Tabii ki de Emir'in var.
Ay yok lan. Alışveriş yaptım.
Hiç yapmam. Hayatımda hiç yapmam. Bir şeyler yapıp kaçtık mı? Bundan çok ne? Nasıl bir şeyler yapıp kaçmadık?
Ay.
Zevk <laughs> oynadık, eski basıp kaçtık.
Ya senin. Ha. Tamam. Son soru değil. Ekstrem şeyler yaptık mı?
Nasıl?
Ekstrem derken macera yani. Macera aradık mı? Bizim ismimiz macera.
Oho, her gün.
Babu.
Evet.
Şimdi biz soru bulup geliyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yer değişikliği.
Soruyu buldum.
Soruları ikincisini yaptık.
Sen de.
Arkadakiler için kusura bakmayın. Başlatıyoruz.
Başla.
Araba sürdün mü? Gözükmüyorsun.
Nasıl sürdün? Nerede sürdün?
Sürdüm. Bizim Erzurum'da.
Nasıl?
Köyde sürdüm.
Ben motor sürdüm.
Ama araba diyor. İlk defa şöyle oldu. Yapmadımı kaldır. İlk defa böyle oldu. Ben yaptım, bu yapmamış.
Nasıl? Direksiyona mı tuttun, gaza falan bastın mı?
Bastım canım. Hmm, kaza yapıyordum. <laughs>
Ben de sürdüm. Şeyde sürdüm.
Şimdi mesela şaşırdım.
Cazibede sürdüm.
Bir şeye bastı mı gaza?
Evet.
Sürdü mü direkt?
Evet. Çarpışan arabalarda sürdüm.
Ya bir git ya. Evet.
Partiye katıldım mı? Katıldım. Parti dediğin doğum günü partisi.
Falan ama falan. Hmm, para kaybettim mi? Çok.
Kendi saçını kestim mi?
Dur, bundan sonra hikayeleri anlatak ne yapmışsak. Ben kestim arkadaşlar. Ucundan küçük kesecektim. Sonra elime aldım. Arkadan saçım öyle çok <laughs> geliyor ki.
Ben bir tel kestim.
Meğersem küçük kestim dedim. Kocaman kesmişim. <laughs> Habire bir arkadan geliyordu. Yataktan düştüm mü? Ben düştüm, kalkamadım. <laughs> Sıkıştım araya arkadaşlar.
Ben anlatıyorum. Ben şimdi tatildeydik, tamam mı? Tatilde tab ben o gün çok denize girdiğim için dalga sesi kulağımda şey yapıyor. Lan bak gece uyuyor. Rüyamda denizde tam dalga geldi. Alıyor kendimi. Ben de sola bir kaymışım. Bir düştüm yere. Bir gözümü açtım. Lan yatak yanımda. Ben de yerdeyim dedim ne oluyor?
Ben de kendi yatağımda meğersem ayağımı koymak için birazcık sağa kayayım <laughs> derken bir düştüm. Bir de baktım ki yerdeyim. Kalkamıyorum da arkadaşlar. Sıkışmışım. O araya <laughs> sıkışmışım.
E, tokat yedim mi?
Tokat yemem, yediririm.
Nasıl yedin? Yedin şimdi.
Ya <laughs> yo yemedim.
Kanlı.
Bu sayılmıyor. Ben ama yedirdim şimdi az önce.
Ee,
Yaşını farklı söyledim. <laughs> Maybe played arkadaşlar. on beş on dört.
ben Valorant'ta söylüyorum. Ee, sanal arkadaş yaptın mı? Sanal arkadaş.
Yani internetten ben sevgili yaptım.
Evden kaçtın mı?
<laughs> Kaçtım arkadaşlar.
Sen de.
Annemden gizlice dışarı çıkıp tüm gücümle bir koştum.
Bunu söyledim, bunu söyledik zaten.
Telefonumu kırdın mı? Yani kırık derken arkadaşlar ben gece telefon izliyordum. Uyku sersemliğimden telefona baktım. Kılıfı çıkıyor sanki, kılıfı. Gece uyku sersemiyim birazcık da. Bir de lambayı açıp baktım. Telefonun ekranı bir dışarıda, arka tarafı bir yerde. Hatta sana da gösterdim.
Ha aynen.
Ama telefon çalışıyor. Sonra telefoncuya gidip yaptırdık. O sayılır mı bilmiyorum.
Ben kırmadım bak. Ya ben kırdım. Arka şey falan kırdım. Benim telefon ekran koruyucusu yok. Hiçbir şey yok. Düşüyor, hiçbir şey olmuyor. Kaç kere düştüm. Arabanın altına kaçırdım şu anda.
Zorbalığa uğradım mı? Aa, kim yaptı lan sana?
Zorbalık derken.
Zorbalık. Ben zorbayım, sana zorbalık yapıyorum demek değil. <laughs> Zorbalık zorbalık işte. Biri seni dövdü mü? Atıyorum sen veletsin, çık buradan. Küçüksün sen. Senin ne işin var burada? Bura büyüklerin yeri.
O zaman demedi. Zorbalamadı seni. Ben de lan zorbalık yaptın mı?
<laughs> Kime yaptın lan?
Valorant'taki veletlere yaptım.
Aa doğru, ben de yapmıştım. Benden büyüklere. <laughs>
Ee, uçağa bindin.
Ben de. Tamam neyse söyledim ben.
Uçağa bindin mi?
Ben bindim arkadaşlar. Buradan Erzurum'a gidiyordum memleketime. İlk defa uçağa binmiştim. Çok güzeldi. Bulutların altında.
Sanıyorsun.
Sanki uçaktan atlasam bulutlar, bulutlar beni tutacak, yatacağım. Ama öyle değil işte.
Ha.
Pat diye aşağı düşüyor. Okuldan kaçtım mı? Ben nasıl kaçtım mı? Şöyle diyeceğim. Tam kaçmış sayılmaz.
What the... Nasıl kaçtın?
Serviste gidiyordum geçen sene okula. Geliyordum. İki tane kız vardı bizim sınıftan. Onlarla birlikte okulun arka kapısından çıkıyorduk.
Ha.
Burçak kırtasiyeye gidiyorduk, yanındaki marketten.
Ama okuldan kaçmış sayılmıyor.
Gidiyorduk sonra geri geliyorduk. Aynen okuldan kaçtık sayılmıyor. Ben iki kere söyleyeceğim için. Karaoke yaptım mı?
Televizyona çıktım mı? Ben çıktım. İkimiz de çıktık. Çıktık lan.
Ben çıkmadım.
YouTube YouTube'a videodan çıktık ya.
Nereye?
YouTube'a video atıyoruz ya, telef televizyondan açıyorum ben izliyorum. Televizyon çıkmış evet.
Ha evet. <laughs> Ben de balık tuttum mu? Tabii ki de. <laughs> Hayır.
Para Dur bunu söyledik.
Pa Hayır söylemedim.
Günlük günlük yazdın mı?
Evet söyledik.
Ay pardon.
Ben yazdım da nasıl yazdım arkadaşlar? Ben günlük yazıyorum. Bir iki gün yazıyorum ama destan yazıyorum. Sanki yirmi günlük anı anlatıyormuş gibi yazıyorum. Sen?
Günlük. Ben bir not yazıyorum sadece. Bir kere Çiğdem Hoca'nın şey vardı ya, canlı şey oluyordu. Böyle telefondan nereden neydi lan? Ne ol, nasıl dersti lan o? E B A'dan falan şey yapıyorduk ya, konuşuyorduk böyle görüntülü.
Canlı.
Tamam, canlı şeyde.
Canlı ders.
Ha, canlı ders. Canlı derste Çi- <laughs> Çiğdem Hoca'nın bir kere ilk canlı derse gidecek girecektik.
Öğretmenim böyle canlı ders var mı?
On, önceki gün Çiğdem Hoca yazdı saat sekizde.
İsim niye verdin? <laughs> Neyse boş ver. Tamam.
yüz tane Çiğdem Hoca var, ne anlasın?
Söylüyorum.
Dur bekle lan, daha bitmedi. Ondan sonra ben de bir tane günlük oluşturdum.
Destan.
Sadece o günlüğü için. Ben de yazdım ki de o zaman küçüğüm. Ben de yazdım ki sabahın sekizinde canlı ders mi olur? Günlük bu.
<laughs> Hay ben seni günü.
Yapmadım sayılır o zaman.
Neyse. Kavga ettin mi?
Nasıl etmedik oğlum, çevir.
<laughs> Gerçek yüzüm ortaya.
Spor yaptın mı?
Öf, gözükmüyor benimki. Heh, şöyle tut. Evet. Ben de. Dayak yedim mi? Yemedim ama yediririm.
Dersten atıldın mı? Sen atıldın ya lan.
Hayır atılmadım. Ben gittim. Tutanak kağıdını almaya gittim ben. Atılmadım.
Ha.
Derse girdim mi? Girdim. <laughs> Yalan söyledim mi? Yani bunu söylemeyen yoktur. Bunu aynı anda söyleyeyim. Camdan atladın mı?
Camdan atladın mı?
Nasıl atlayacağım ben?
Ben atladım.
Ama nasıl bir cam? Ona göre.
Yukarı çatıdaki cam.
Evdeki bir cam mı? Çatıdan cam mı?
Oda camı, odaki, odadaki camdan atladım.
Ha o zaman evet. Ba- bizim yatak odasıyla balkonun camları aynı. Annemgile şaka yapıyordum.
Ha, ben de orada şey yapıyorum.
Yatak odasına giriyordum, balkondan çıkıyordum. Balkondan giriyordum, yatak odasından çıkıyordum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı yani
Unutmayın. Dindon. Abone olmayı.
unutmayın.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.